Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda Tayvanlıların meşhur keki olarak biliniyor ama esasen Japonların meşhur keki aslında bir nevi pandispanya olan castella kek yapıyoruz. Bu aslında pandispanya'nın, yani biliyorsunuz İspanya keki pandispanya. Daha önceden Instagram'da bunun tarihiyle ilgili bilgi vermiştim. İspanyollarda pandispanya diye geçiyor. Tayvanlılar ve Japonlarda özellikle castella diye geçiyor. Yapımı birazcık farklı, yani ortak özellikleri var ama içeriği birazcık farklı. Tüm YouTube camiasında inanılmaz meşhur oldu bu. Hani belki sosyal medyadan da görmüşsündür, cıkıl cıkıl yapıyor böyle, cıkıl cıkıl yapıyor. Sallanıyor üstü. Kesiyorlar onu falan, milletin ağzının suyu akıyordu. Onu Japon cheesecake'i zannediyorlardı ama esasen o castella keki. Bu güzel pandispanya'nın akrabası, çekik gözlü akrabası olan castella keki için ben tüm malzemelerimi hazırladım. Hadi başlayalım. Bu ve bundan sonraki tariflerimi kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanında minnoş bir tane çan var. Ona tıklıyorsunuz ve her tarif yüklediğimde size uyarı geliyor kaçırmamak için. Tüm gramajlar ve önemli notlar videonun altında yazıyor. Bir tane ufacık bir tane ok var. Ona tıklıyorsunuz ve tüm bilgiler açılacak. Lütfen gözden kaçırmayın. Castella kekimizi ilk önce ne yapıyoruz? Sevgili Farukçuğum var. Yaşanmışlığı olan sevgili ocağım. Üzerine tereyağı olabilir, tereyağı olabilir, çeşitli margarinler olabilir ama tereyağı veya tereyağı çok daha iyi olacaktır. Koydum, sütümü koyuyorum. Ve birlikte tereyağımız eriyene kadar pişiriyoruz. Ortalama 50 derece oluyor ama derecesini boş verin. Kim derece alacak da onun derecesini hesaplayacak da. Yani tereyağı içerisinde eriyecek. Böyle fokur fokurdamayacak, tamam mı? Sadece erisin. 1-2 dakika geçsin, alın ocaktan. Şimdi eritiyorum içerisinde. Derin bir kasemize kek unumuzu aldık. Muhakkak eliyoruz bu keki yaparken. Aynı pandispanya'daki gibi. Şimdi eleyelim. Şekerli vanilimizi katıyoruz. Bir de konuşabilsem. İsterseniz bütün harcı yaptıktan sonra daha harç halindeyken vanilya esansı da kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Bu sütle beraber eritmiş olduğum tereyağını şöyle karıştırıyorum. Hiç mikserle uğraşmıyorsunuz. Direkt spatula ile şöyle karıştırıyoruz. Şimdi yumurtalarımızı tek tek koyacağız ve çırpma telimizde devam edeceğiz. Oo, elden gidiyordu valla. Bir tane blup yaptım. Hop, ötekisi de kaçtı ama olsun. Şöyle karıştırıyorum.
Sonra ötekisini bulup tek tek, tamam mı? Bir karıştırıyoruz. Karıştır. Şimdi ayrı bir kase olabilir veya stand mikseri olabilir. Hiç sıkıntı değil. El mikseriniz varsa da yapabilirsiniz. Yumurta aklarımız ve şekerimizle beraber merengi yapacağız. Yumurta aklarımı koyuyorum. Şimdi merengi yaparken en önemli şeylerden bir tanesi mikseri en hızlı çevirmek. Ötekisi de katalizör olarak tuz kullanmamız gerekiyor. Eğer tuz yoksa limon suyu olabilir. O da yoksa yani <laughs> krem tartar. Herkesin evinde krem tartar yoktur ama tuz eşittir limon suyu eşittir krem tartar. Tamam mı? En hızlı da çırpmaya başlıyorum. Hafif köpürünce bir tutam tuz koyacağım. Biraz daha köpürünce de toz şekerimi koyacağım. Şimdi sarılı karışımım burada. Bakın akışkan böyle bir merengimiz oldu. Çok sert değil. Buna biz soft peak diyoruz. Birazını koydum. Bakın hepsini değil, yarısını koydum. Sonra çırpma telimle aşağıdan yukarı doğru fold ediyoruz. İlla spatula ile fold edilmiyor, yani havalandırarak karıştırılmıyor. Direkt şöyle çırpma telimizle de bakın döndürüyorum. Aldım, döndürdüm. Aldım, döndürdüm. Şöyle şöyle. Sonra geri kalanını koyuyorum ve yine aynı şekilde karıştırıyorum havalandırarak. Böyle çırpma telimle aşağıdan yukarı karıştırdım. Sonra ne yapıyorum? Diplerinde kalmış olabilir diye spatulamı getirdim. Ve tekrardan şu kenarlardakileri de alın muhakkak, tamam mı? Aşağıdan yukarıya doğru böyle bırakıyorum. Böyle hızlı değil, mikser yok, tamam mı? Havalandırarak karıştırıyorum. Şimdi bu genellikle kare şeklinde oluyor. Yuvarlak kalıpta da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. 18 santimetre eninde kare bir kalıbım var. Folyo ile her tarafından sardım. Çünkü suda pişireceğiz bunu. Su yatağında pişirme, yani benmaride pişirme yapacağız. O yüzden de su girmemesini istiyorum ve her tarafını aşağıdan folyoladım ama kapalı kalıplarda da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Kalıbınızın genişliğinde iki tane yağlı kağıt kestim. Şöyle bir tanesini böyle artı şeklinde yerleştireceğiz. Bir tanesini yerleştiriyorum. Kenarlardan şöyle bir iyice oturtun. Sonra ötekisinin de tam yanına doğru. Ne yapıyorum? Ardından harcımı döküyorum. Şimdi bu çocuğumuzu ne yapıyoruz? Suyumuz var ve tepsimin içerisine döküyorum. Benmaride pişirme yöntemi. Daha önceki videolarda belki hatırlarsanız görmüşsünüzdür.
Şöyle aldım ve bunu ne yapıyorum? Önceden ısıtılmış, biliyorsunuz bütün tatlılarda fırınımızı önceden ısıtmamız gerekiyor. Önceden ısıtılmış 150 derece fırınımızda 60 dakikada pişecek. Benim ankastre yani konveksiyonel fırınımda 60 dakikada pişiyor. Ama biliyorsunuz ki her fırın farklı pişirir. O yüzden sizin kendi fırınınızı tanımanızla ilgili. Bakın üstü böyle güzel kabardıysa, altın rengi olduysa kenarından da küçük bir tane çubuk sokun. Eğer ki kuru çıkıyorsa olmuş demektir. Şimdi bu fırına. Çok güzel pişti. Hatta ben yemek yerken de fırında unuttum. O yüzden de üstünde azıcık bir çatlama oldu. Ama 60 dakika demiştik. Benim fırınımda 50 dakikada pişti. Şimdi ne yapıyorum bu çocuğumu? Şöyle alıyorum. Bakın çok da rahat çıkıyor. Çok güzel. Şöyle kenarlarından açıyoruz. Cıgıl cıgıl cıgıl. Cıgıl cıgıl cıgıl. <laughs> O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Efendim castella kekimiz hazır. Sıcak sıcak. Sıcakken de yiyebilirsiniz ama soğuduktan sonra yerseniz çok daha iyi olacaktır. Sıcakken keserseniz içi hamurlaşabilir. O yüzden de böyle oda sıcaklığında soğumaya bırakıyorsunuz ve sonra höpürdetiyorsunuz. Şimdiden ellerinize, kollarınıza ve yüreğinize sağlık. Bunu istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. İçerisine kahve koyabilirsiniz, çeşitli esanslar koyabilirsiniz kafanıza göre. Eminim mutfaklarınızda harika ürünler yapacaksınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.